Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar T B üç SİHA bir engeli daha aşmayı başardı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar gelişmeyi sosyal medya hesabından duyurdu. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Bayraktar T B üç ile ilgili paylaşımda bulundu. Türk havacılığının altın çağı paylaşımını yapan Selçuk Bayraktar, Bayraktar T B üç yirmi birinci test uçuşu sistem tanımlama ve sertifikasyon testi ifadelerine yer verdi. Bayraktar T B üç SİHA, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını taçlandırmak için üç büyük şehirde düzenlenen Teknofest kapsamında yirmi yedi Nisan bir Mayıs tarihleri arasında Atatürk Havalimanı'nda Teknofest İstanbul'da ilk kez halka açık olarak sergilendi. Ardından Ankara ve İzmir'de yapılan Teknofestlere de katıldı. Kanatları katlanabilir yapıda tasarlanan Bayraktar T B üç SİHA ve Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, daha önce dünyanın ilk SİHA gemisi olarak adlandırılan T C G Anadolu'nun uçuş güvertesinde İstanbul ve İzmir'de sergilendi.